Metro Exodus. Aslında geçen sene çıkacaktı lakin Steam çıkışından 2 hafta önce satıştan kaldırılıp yerine Steam Deck ve platforma çıkmayı tercih etti. Steam'e de bu sene geldi. Metro Exodus önceki oyununa göre bir değişiklik yaparak kapalı koridorlar yerine daha açık dünyamsı bir oyun deniyor ve bence bunu gayet iyi başarıyor. Özellikle oyunun son bir saati gayet iyiydi. Oynarken ben zevk aldım. Sondaki Metro oyununu da sabırsızlıkla bekliyorum. Disaster Report 4. Bu oyun aslında 2011'de çıkacaktı. Ama 2011'deki büyük Japonya depreminden sonra oyun iptal edildi. 2014'te sonunda bir yayıncı firma çıktı ve oyunun yapımına tekrar başlandı ve en son 2020 yılında nihayet oyun çıktı. Bu seriyi hiç bilmeyenler varsa doğal afetlerden hayatta kalma oyunu. Değişik ve güzel bir konsepti var. Bence bir şans verin. Pathologic 2 bir kasabada geçen garip olayları kapsayan bir oyun. Ama bayağı garip. Anlaması zor bir hikayesi ve bayağı bir diyalog seçenekleriniz var. Ben oyunu 10 saat oynadım ama ne yaptığım konusunda halen hiçbir fikrim yoktu. Call of Duty Warzone. Beni biliyorsunuz, ben aslında Battlefield'dan güzel bir Battle Royale oyunu bekliyordum. Ama Battlefield çok büyük sıçarken Call of Duty çok güzel bir iş çıkardı. İlk çıktığı gün 13 saat oynamıştım. Ama bir süre sonra sıktı. Çünkü oyunda finale kaldığımda, kazandığımda hiçbir heyecan, hiçbir şey hissetmiyordum. Bu yüzden Apex devam. Dreadout 2. Biliyorsunuz genelde büyük firmalar korku oyunları yapmıyor. Yüksek bütçeli korku oyunları fazla yok. Çoğu amatör. Dreadout 2 ise oynayabileceğiniz en kaliteli amatör korku oyunlarından bir tanesi. Bence bir şans verin. Doom Eternal. İyi. Resident Evil 3. Capcom ikinci oyunun başarısından sonra üçüncü oyunu bayağı bir aceleye getirmiş gibi. Bir de yine sanki çok istiyoruz gibi aptalca bir online oyun koymuşlar. Veya bu online oyunu koyarak üçüncü oyunun boktanlığını mı kapatacaklarını düşündüler emin değilim. Ama iki türlü de her türlü sıçtılar. Persona 5 Royal. Hayır. Bir yeni karakter, iki tane yeni diyalog var diye 100 saatlik oyunu hiçbir güç bana tekrar oynatamaz. The Last of Us Part 2. Birçok kişi hala yayınlarıma gelip Last of Us 2 hakkında ne düşünüyorsun diye soruyor. Oyun çıkmadan önce dediğim gibi, oynanış anlamında herkesi memnun edecek bir oyun ama hikaye anlamında hayır. Hikayesini beğenmiyorum. Ama oynanış olarak daha iyi bir oyun çıkmadı. Final Fantasy 7 Remake. Hayatımda daha önce hiçbir Final Fantasy oyunu oynamadım. Bu oyundan başlanır mı diye bir girdim 15-20 dakika sonra... Heh, yok. Hayır dedim, çıktım. Bu seriyi neden başlayacağız lan? Call of Duty Modern Warfare 2 Campaign Remastered. Activision normalde geçen sene Modern Warfare ile çıkması gereken oyunu 1,5 sene sonra aniden çıkardı. Hem de multiplayer versiyonu olmadan.
Bu yüzden bayağı bir linç yediler. Ama ben sadece hikaye modunu taktığım için umurumda olmadı. İlk oyunun remastered versiyonu kadar kaliteli bir iş değildi. Death Stranding. Konsol çıkışından bir sene sonra PC'ye gelerek 60 FPS, yani oynanabilir hale geldi. Ama kötü bir haberim var. 60 FPS cutscene izlemek oyunu kurtarmıyor. SpongeBob SquarePants Battle for bilmem ne cartçurt. Sünger Bob'un PlayStation 2 oyununun remake hali. Sünger Bob ile yatıp kalkmıyorsanız hiçbir anlamı yok. PlayStation 2 dönemi için güzel bir oyun olabilir ama bu dönem için hayır. Marvel's Avengers. Avengers'ın popülerliğinden, isminden yararlanma amacıyla geliştirilen bir oyundu. İyi patladı, iyi de oldu. Büyüyün abi biraz Allah aşkına, süper güçlü olan insanları izlemekle biraz ciddi şeyleri takip edin. Ghost Runner. Ben oynarken bayağı bir zevk aldım. Duvarda yürüyebiliyoruz. Hades. Bir yılda 300 tane indie oyun çıkıyorsa bunların sadece 3 tanesi oynamaya değer oyunlar oluyor. Hades bu 3 oyundan bir tanesi. Persona 4 Golden. Persona çok garip bir şekilde konsol yerine bilgisayara çıktı. Hem de sadece bilgisayara. Fiyatı da gayet makul. Hemen videoyu kapatın ve oyunu alın, oynamaya başlayın. Persona 3 çıkmadan bitirmeniz lazım. Horizon Zero Dawn bilgisayara geldi ve sonunda 60 FPS oynanabiliyor. Güzel bir şey. Kötü şey şu ki oynayabileceğiniz en kötü PlayStation Exclusive oyunu. Gears Tactics. Hayır, XCOM oynayın. Summer Pockets. Clannad, Angel Beats ve Charlotte'nin yaratıcısı olan Jun Maeda'nın yeni oyunu bu yıl Steam'e geldi. Daha bitirmedim ama umut vaat edici gözüküyor. Umarım bir gün animesi de yapılır. Formula 1 2020. Formula 1 bu sene en iyi oyunuyla çıktı. Bence oyunu hemen 45 TL'yken alın. Alın çünkü oyunun yapımcısı olan Codemasters EA'ye satıldı. Formula 1 2021 700 TL'den çıkacak. <laughs> Yani 50 TL alabileceğin son Formula 1 oyunu bu olabilir, söyleyeyim. Fall Guys. İlk günler zevk alıyordum. Sonra kafamın üzerinden uçan kişiler görünce sildim. Microsoft Flight Simulator. Sanırsam yeni benchmark oyunu bu. Artık bu bilgisayar Crysis kaldırıyor mu yerine bu bilgisayar Flight Simulator'ı kaldırıyor mu diye sormanız lazım. Bilgisayarınız bu oyuna kaç FPS alıyorsa o kadar güçlüdür. Ghost of Tsushima. Oynarken sürekli keşke Sony oyunu bilgisayara getirse diye hayal kurdum. Çünkü oyun çok iyi güzel de 30 FPS olduğu için benim zevkimi bayağı bir baltalıyor. Belki bir güne. Age of Empires 3 Definitive Edition. Üçüncü oyunun da Definitive Edition versiyonu çıkmasıyla artık sadece dördüncü oyun kaldı. Bir an heyecanlanıyorum. Sonra aklıma dördüncü oyunun mobil oyun gibi gözükmesi geliyor. Genshin Impact. Oynamadım. Evet, sadece oynamadığımı söylemek için videoyu koydum. Amnesia Rebirth. 2020'nin en boktan oyunlarından. Gerçek korku oyunları bu değil. B-Movie Game. Yüzyılın oyunu.